Arkadaşlar merhabalar, hepiniz Drakin Game'in yeni videosuna hoş geldiniz. Ben Cem Gambler. Yine beta öncesinde size oyun içerisinden Drakin Game'den belli başlı demolar sunmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda sizlerle birlikte genel olarak Power Up Store'dan yani P U S'tan bahsedeceğim. İçerisinde neler mevcut, hangi fiyatlandırmalar geçerli, bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. İlk olarak homepage yani ana sayfada şu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar fiyatlandırmasını. Atak perisini, Auto Mining'ini iki bin beş yüz K C'den, Auto Fishing yine aynı şekilde, Victoria Peace, D C Premium paketlerimiz var. Bunları birazdan geçeceğim. Yine e, Rune of Ultima'ları birazdan geçeceğim. E, X P Premium iki bin dört yüz, War Premium iki bin altı yüz, Switch üç bin dört yüz K C e, değerinde, Clan Premium beş bin K C değerinde, Trinalar sekiz yüz. Genel olarak bunlar kullanıldığı için bunlardan bahsediyorum. Golden Fish bin iki yüz, Golden Matok bin iki yüz. Yine premium hediyelerinden de birazdan kırarak bahsedeceğiz. Potlar yüz doksan iki her zamanki gibi sabit. Şurada genel olarak premiumlar gözüküyor. Specials kısmından bu e, Staff, Spear, işte e, Shield'dir, Bow'dur, Dagger'dır, bunları çevirme kağıtları var arkadaşlar. Bunları tabi üzerinde yazdığı gibi çevirmek için artı altı, yedi veya sekiz olmak üzere olmak zorunda bu itemler. Daha sonrasında Credits dört yüz K C, Dragon Scale dört yüz K C, S C'lerimize gelelim. Ee, bunları tabi S C olarak yerine Rune of Ultima seçeneğinden de kullanabileceksiniz. Birazdan yine onlardan bahsedeceğiz. S C fiyatlandırmasını şöyle yavaş yavaş geçiyorum. Siz de durdurup burada kontrol edebilirsiniz. Auto Pet Voucher. Bunlar bildiğimiz klasik fiyatlandırmalarda geçerli arkadaşlar. Yine Manish's Official List, bu pazar arama itemi biliyorsunuz. Maestro'lar iki yüz K C, fix fiyatlar. Bunlardan bahsettik. Power Up kısmında yine e, N P S C'si sekiz yüz K C sizin en çok kullandıklarınız. Teleport S C'si, T P S C'si yüz K C, Duration altmış K C. Bu şekilde yavaş yavaş geçiyorum. Master Teaching biliyorsunuz yine sekiz yüz altmış K C, sekiz yüz elli dokuz K C. X P için yine şurada e, scroll'larımız var. Rune of Ultima'lar Power Up seçeneğinde. Daha sonrasında e, yüzde altmış scroll'lar üç yüz K C, iki yüz elli K C, yine üç yüz K C, S C setlerimiz Red Pot dokuz K C. Kostümlere gelirsek yine tatular dört yüz elli, üç yüz elli şeklinde ilerliyor. iki yüz elli, yüz elliye kadar düşüyorlar. Valkyrie'ler yine dört yüz otuza üç yüz elli K C şeklinde. Ben yuvarlayarak söylüyorum. üç yüz kırk dokuz, üç yüz elli şeklinde söylüyorum. Kanatlarımız yine bu şekilde buradalar. Magic Bag'lerimiz var. Perilerimiz burada. Familiar kısmında zaten bunlar hepsi fix fiyatlar.
Transformation kısmında da fiyatlar bu şekilde. Şimdi benim size bahsetmem gereken bu P U S fiyatlandırmasından ziyade bahsetmem gereken iki e, konu var. Birincisi Rune of Ultima nedir, ne işe yarar? Bunu da video içerisinde açıklayacağız. İlk önce hemen e, şu şekilde voucherlarını P U S'tan temin ediyoruz. Az önce göstermiş olduğum gibi. Daha sonra geliyoruz Kayra N P C'sinden, bu Maradon'dan e, merdivenden çıkınca sağda olan N P C. Geliyoruz buradan Exchange Rune of Ultima Voucher'a tıklıyoruz. Ben de dokuz yüz ellilik var. Hemen onları kırayım. İki tane. Şu şekilde Rune of Ultima e, seçeneğine dönüştü. Bunlar ne işe yarar arkadaşlar? Siz oyuna girdiğinizde şurada rune seçeneklerini görürsünüz. Burada işte atağından tutun defansına, T P S C'sinden tutun duration'ına kadar bir sürü kullandığınız scroll'lara skill haline dönüştürdük biz Drakin Game'de. Bunları şu şekilde hepsini bir sayfaya toplayacak olursak şöyle toplayalım. Atıyorum nedir? Ee, ben Andy Scroll basmak istiyorum. Bunu üzerimde Rune of Ultima varsa geliyorum şuradan hemen e, şurada yazmış olduğu gibi Required Item yazıyor. Aşağıda açıklamasını okursanız dört tane Rune of Ultima e, karşılığında basabileceğim bunu. Yine aynı şekilde dört yüz e, A C S C ile dört karşılığında basacağım. E, duration'lar bir şeklinde. E, Scroll of Attack'lar iki Rune of Ultima istiyor. Daha sonra geldiğimizde şurada hemen güzel bir e, skill bar yapalım. Kendimize dört yüz A C'yi de bastıralım. Gördüğünüz gibi üzerimizde bin dokuz yüz tane Rune of Ultima var. Skill bar'a koyduğumuzda dört yüz yetmiş beş tane basabiliyoruz. Yani dörde bölüyor buradaki sayıyı. Bu şekilde bir sürü S C'yi siz burada inventörünüzde kalabalık etmek yerine sadece Rune of Ultima alıyorsunuz. Yine tabii daha karlı e, Rune of Ultima'yı alıyorsunuz. Skill bar'dan tek bir item karşılığında basabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında bahsetmem gereken bir diğer konu ise şurada görmüş olduğunuz special paketler, e, farm paketler ve P K paketler. Bunları yine Kayra'nın azıcık ilerisinde olan Pack Store seçeneğinden biliyorsunuz buradan kırabiliyorsunuz. Burada yine e, Mato Fish'e çevirme, mining ile fishing'i, e, auto mining ile fishing'i takaslama, Valkyrie değişim gibi seçenekler de var. Aynı zamanda bu N P C bunun için kullanıyor. Special pakete gelin birlikte kıldık kırdıralım. Üzerimize neler gelecek bunlardan bahsedelim. Şunu da şöyle kenara çekersek. Şöyle biraz boşaltalım üstümüzü. Gördüğünüz gibi Switch Premium bu en elit paket, Special paket olarak geçiyor. Switch Premium, Auto Mining, yine burada değiştirebiliyorsunuz Auto Fishing'e, şu şekilde göstereyim. Mining to Fishing şeklinde Değiştirdim. Auto Fishing'e dönüştü. Ee, Solar Tattoo, Valkyrie, daha sonrasında e, Pathos Package yani Pathos paketi, Duration'ınız, iki tane e, Magic Bag'iniz. Yani bu paketi aldığınızda kısaca sizin hiçbir şeye ihtiyacınız olmuyor arkadaşlar. Üstümüzü boşalttık. Şu şekilde farm paketten devam ediyoruz arkadaşlar. Yine geldim aynı şekilde burada farm paketi kırmak istediğim için buna bastım. Bir sürü yine iteme dönüştü bu üzerinde. D C Premium, Auto Mining, e, peri, kutu toplama perisi, iki tane Magic Bag ve Premium potlardan içeriyor bu pakette. Sizin en çok merak ettiklerinizden bir tanesi de P K paket arkadaşlar. Bu P K paketi de yine gelelim burada kıralım. Exchange'e bastım. İçerisinde görmüş olduğunuz gibi A'sından Z'sine bir sürü itemler mevcut. War Premium'dan Scroll of Attack'a, e, Pathos Package'ından Valkyrie setine, daha sonra perileri yine şurada, perisi şurada mevcut. E, Magic Bag'i burada mevcut. Red potları, Blue potları burada. A C S C'si, Solar Tattoo'su, N P Increase Scroll'u ve Duration ile birlikte tam bir paket arkadaşlar. Son olarak da bunların fiyatlandırmasından bahsedelim. Power Up Store'u açıyoruz. Special paket yani A'sından Z'sine bütün her şeyin olduğu paket arkadaşlar. dokuz bin beş yüz K C karşılığında alabiliyorsunuz. Yine bunlar, e, hesap yaptığınızda forum konusunda da bunu görebilirsiniz. Fazlasıyla indirimli hale denk geliyor. Farm paket beş bin üç yüz K C karşılığında, P K pakette altı bin dokuz yüz doksan dokuz yani yedi bin K C karşılığında bunları satın alabiliyorsunuz. Bu ve bunun gibi, e, birçok videodan haberdar olmak için arkadaşlar her zaman yaptığınız gibi Facebook, panel ve forumu takip etmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.